Selamünaleyküm arkadaşlar. Dedem buradayız. O ya.
Dede. Dede. Kafanı ört kanki
Yanımda Asya var. Değil.
Şimdi. Öldüm be. Tamam öldüm. Yukarıya.
Bari Tatan evine girdik.
Üzerime ört bunu.
Hayır örtmeyeceğim.
Ört.
Video çekiyorum Ayşe şu an.
Ört. Ört. Örteyim, örteyim. Ben saçımı kapanıyor.
Örteyim. Örteyim neyse.
Üstüme ört.
Hayır. Örtük ya Allah Allah.
Bir tane daha ört. Ya.
Kazmamızla.
Bir tane daha ört. Bir tane daha ört. Bir tane daha ört. Bir tane daha ört.
Ayşe ne yapıyorsun ya?
Yok. Yiyorum ben buraya şey yapacağım. Kaç.
Arkadaşlar.
Ne geldi?
Bakın şimdi.
Bakın.
O dişlerini kıramıyorum ama Avuzettin bacak kırdım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Aa, bak. Yapacağım ben şimdi. Bakın patlayacağım.
Asya senin yaptığın şeyleri göremiyorsun.
Görüyorlar.
Yo.
Tabletin içinde kamera var, ondan görüyorlar.
Sadece tabletin ekranını görüyorlar.
Evet.
Ev nasıl böyle arkadaşlar?
Sesimi de dinliyorlar.
Şöyle yapalım. Evet sesini dinliyorlar.
Evet Hakan.
<laughs> Çıkalım çıkalım çıkalım.
Gece olmadan benim bir
Uy, lan buraya ne karanlık?
yemek toplamam gerek hayvanlarımdan.
Avuzettin.
Çünkü aç kalmak istemiyorum.
Ayşe ben de seninle oynayayım mı? Annemlerin internete bağlanıp. Telefonu zaten burada bırakmış.
Ya, yalnız bende de bağlanması gerek.
Bekle. Anneme söyleyeyim.
Sana da bağlasın ha. Bir domuzu öldürecek vallahi yapacak bir şey. Canım TL'nin öldü.